Волноваха, Новопавловка Донецкой Народной Республики, в том числе Байрактар ТБ-2 в районе Каховка Херсонской области.
Selamun aleyküm değerli dostlar. Son haberlere bakalım. Çeçenya Devlet Başkanı Ramzan Kadırov görevi bırakacağı sinyalini veriyor. Kendisi görevden ayrılmayı düşüneceğini söyledi. Resmi Telegram hesabı üzerinden bir videolu mesaj yayınlıyor. Arkadaşlar, bugün Rusya Federasyonu'nun kuruluşunun mevcut başkanları arasında uzun karaciğer olduğumu öğrendim açıklamasını yaparken çok uzun zamandır koltukta oturduğumu fark ettim. Süresiz ve uzun bir tatil, bunu hak ettiğimi düşünüyorum açıklamasını yaparken adeta istifa sinyali veriyor. Bununla ilgili Rus devlet medyası TASS 3 Eylül tarihinde haber paylaşıyor. Kadirov, Çeçenya Devlet Başkanlığı görevinden ayrılmayı düşüneceğini söyledi. Çeçenya lideri Ramzan Kadırov cumartesi günü kendisi Telegram hesabı üzerinden mesaj yayınlarken Rusya Federasyonu'nun kurucuları arasında uzun ömürlü biri olarak kendisini değerlendiriyor ve görevden ayrılmayı düşüneceğini söyledi. Rusya Federasyonu'nun kuruluşunun mevcut başkanları arasında önemli bir yere sahip olduğu da TASS tarafından servis ediliyor. Bu şekilde tuhaf bir haber aktarılmış. Diğer haber dostlar, Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı 3 Eylül tarihine ilişkin bir kez daha basın açıklaması yaparken basın açıklamasında Tümgeneral Igor Konashenkov'un açıklamalarda bulunduğunu ve Bayraktar TB2'yi düşürdüklerini de söyleyelim. Burada görüldüğü gibi Bayraktar TB2 de dahil olmak üzere 3 insansız hava aracının düşürüldüğü yönünde kendisinin açıklamalarına yer verilirken yayınlanan görüntülerde Bayraktar TB2'nin enkazının olmaması da dikkat çekiyor.
Волноваха, Новопавловка Донецкой Народной Республики, в том числе Байрактар ТБ-2 в районе Каховка Херсонской области.
Diğer haberleri aktaralım dostlar. Ukrayna Savunma Bakanlığı kimyasal püskürtücülü insansız hava araçları satın almak istediğini söylüyor. Bununla ilgili haber aktarılmış. Bu haber Bulgar medyasında da gündem olmuş. Rusya'da radyasyon, kimyasal ve biyolojik korumadan sorumlu Rus kuvvetlerinin başındaki Korgeneral Igor Kirillov, Rus devlet medyası RIA Novosti'ye haftalık basın briefingi veriyor. Rusya kimyasal spreyle Ukrayna bayraktarlardan endişe duyuyor başlığı atılmış. Korgeneral Igor Kirillov kendisi açıklamalarda bulunurken kimyasal püskürtücülü bayraktarın Rusya için tehdit olduğunu iddia ediyor. Bilindiği gibi savaşın başından beri bu bölgede Rusya'dan yalan açıklamalar gelirken yine bu açıklamalarda Rus devlet medyasında gündem olmuş durumda. Bulgar medyasında da haberler paylaşılırken burada bazı belgelere yer verilmiş. Rusya kimyasal spreylerle donatılmış bayraklardan endişe duyuyor iddiasına yer verilmiş. Bulgar sitesi de böyle bir şeyin olmadığını, Rusya'nın sahte belgeler ürettiğini iddia ediyor. Bu konudaki açıklama bu şekilde.
Bunun dışındaki haberleri aktaralım. Yine bu arada dostlar şunu da söyleyelim. Ukrayna medyası Gordanova.com'da da bu haber şu şekilde paylaşılıyor. TB2 ile ilgili haber paylaşılmış. Başkomutan Valeri Zaluzhny iki bayraktarın 3 gün içerisinde işgalcilerin 28,30 milyon dolar değerinde 28,5 milyon dolara yakın Rus askeri teçhizatını imha ettiği ve hasarı uğrattığı açıklaması yapılmış. Diğer haber, Suriye Ulusal Koalisyonu şu açıklamayı yapıyor. Suriyeli mültecileri Esad rejimi bölgelerine gönderme planında ısrar eden Lübnan hükümeti mültecilerin başına gelecek felaketten sorumlu olacaktır açıklaması yapılıyor. Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan Azerbaycan açıklamasını yapıyor. Azerbaycan'la ilgili şunları söyledi. Azerbaycan'ın önerdiği 5 maddeye ilişkin Ermeni tarafının tutumu değişmedi. İşlerinde Ermenistan için kabul edilemez şeyler var. Ancak Erivan-Bakü kapsamlı barış anlaşmasının tüm konularını görüşebilir. Agit Minsk Grubu eş başkanları özellikle bize destek olabilir açıklamasını yapıyor. Almanya'da fırınlar yüksek enerji maliyetleri nedeniyle bir bir kapanırken aylık 721 euro ödeyen bu fırının yeni gaz fiyatının aylık 2588 euroya yükseldiği haber aktarılıyor. Rus medyasında Türk zırhlı araçlarımızın Ukrayna'da Herson bölgesinde görüntülenmesi gündem olmuş durumda. Bununla ilgili haberin başlığı Türk zırhlı araç ve tanklarından oluşan bir sütunun Herson bölgesinde görüldüğü belirtilirken tanklar ne alaka diyebilirsiniz. Abartmışlar. Burada sadece BMC kirpilerin olduğunu da söyleyelim. Diğer haber, Erdoğan'ın Samsun Çarşamba Havalimanı'nda Teknofest 2022 alanında Kızıl Elma insansız savaş uçağına ve Hürjet'e imza attığı yönünde de Cumhurbaşkanlığı tarafından görüntüler paylaşılıyor. Diğer haber, tekrardan Samsun'a gidiyoruz. Emekli SAS Komandosu'nun geliştirdiği bomba imha ekipmanlarının Teknofest'te sergilendiği belirtiliyor. Emekli Sualtı Savunma SAS Komandosu Sedat Mesci görevde bulunduğu dönemde kullandığı ithal ürünleri yerlileştirmek için şirket kurdu. Özellikle bomba imha uzmanlarının kullandığı ürünler geliştiriyor. Torna Tesviye bölümü mezunu olan Mesci'nin Ankara ve İstanbul'daki atölyesinde ürettiği bomba imha aracının geri tepmesi su jetinin ve patlamamış mühimmatı patlamadan etkisiz hale getiren anahtar gibi ürünleri Teknofest'te sergileniyor.
Şey farklı ayrı bir konuyla açılma şekli.
Bir diğer cihazı görmektesiniz. Yapay zekaya sahip tarım aracıyla yabani otlarla mücadele edilecek. Üniversite öğrencilerinin geliştirdiği yapay zeka destekli insansız kara aracının tarladaki yabani otlarla mücadele edeceği belirtiliyor. Tarladaki zararlı bitkileri yüksek çözünürlüklü kamerasıyla görüntüleyerek yapay zeka yardımıyla ilaçlama yapabilen Gaziantep Üniversitesi öğrencilerinin geliştirdiği araç da burada sergileniyor.
Bunlar. Örnek vermem gerekirse ben görevdeyken İngiltere'den aldığımız bir malzeme 50 bin dolara alınmış. Bunun bir soketi arızalandı. Yedek parçasını biz İngiltere'den, ben 3 sene uğraştım, getirtemedim. Yani ne kadar önemli olduğunu burada arz etmek istiyorum. Ürünü alıyoruz ama bir sürü de para veriyoruz. Çok ciddi paralar veriyoruz. Fakat basit bir soket yüzünden o ürünü kullanamıyoruz. Aracımız konseptli bir araç. Türkiye'de örnekleri var ama Avrupa standartlarında bizim daha önce gördüğümüz standartlardan biraz uzakta diye düşünüyorum. Biz de biraz daha iyisini yapabilmek adına bu aracı geliştirdik. Bu araçta her türlü önlemi biz aldık. Patlayıcıyı koymak için özel bölmemiz var. Fünyeleri koymak için özel bölmelerimiz var. Silah ve mühimmatları koymak için özel bölmelerimiz var.
Aracımız tarlada bulunan zararlı bitki ve mahsulü üzerinde bulunan yüksek çözünürlüklü kameralar vasıtasıyla saniyede 30 saniye 30 kare fotoğraf çekerek daha önceden kaydettiğimiz fotoğraflarla eşleştiriyor. Bu sayede zararlı bitki ve mahsulü ayırt edip sadece zararlı bitkiyi ilaçlıyoruz. Bunun sonucunda organik bir ürün elde etmiş oluyoruz.